Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yavrularımızın gelişimini göstereceğim arkadaşlar size. Samet, ne yapıyor dayım sana? <laughs>
Sevdiriyor kendini.
Tosbağa bak, tosbağa, tosbağa. Anam! Arkadaşlar yeğenim Ankara'dan geldi. Biraz burada vakit geçiriyorlar. Hadi bakayım kim kazanacak? Hadi bakayım Hançer. Sen biliyorum senin iyi tırmandığını. Hadi bakayım. Bak bak kızıyor. <laughs> Ben geçeceğim seni diyor. <laughs> Ulan Tatar Hançer'e nasıl kızıyor? Ben geçeceğim seni diyor. Vallahi hançer çıktı çocuklar. Siz de çıkmanız lazım. Hadi bakayım bekliyor sizi. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım. Tırman, tırman kızım. Hadi, hadi kızım. Tırman. Aferin sana. Hadi. Olmuyor mu? Aa Tatar geliyor, Tatar geliyor. Gel oğlum, gel Tatar. Gel Tatar, gel, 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 gel. Tırmanacaksınız oğlum, bacaklarınız güçlensin. Hadi bakayım, tırman. Tırman oğlum. Tırman oğlum. Hadi lan. <laughs> Hadi, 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 hadi. Hadi bak. Dur, neyse. Ben bu seferlik size yardım ediyorum bak, bir daha etmem ha. Siz kendiniz tırmanıp çıkacaksınız. Gel bak. Gel. Tatar. Hoppala. Heh. Aferin size. Heh. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Arkadaşlar. Şöylece yakınlaştırayım. Tüy yapıları bin kere maşallah. Yerli yerinde. Çok güzel tüy yapıları var. Tabii bu da sağlıklı olduklarını gösteriyor. Bu videomuzda tek amacım zaten tüy yapısını göstermekti. Bu tüy yapısında her şeyi anlatıyor arkadaşlar. Şimdi hançer bir kucağına al bakayım Samet. Hançer. Arkadaşlar bakın yeğenimin boyu kaç? Boyu kaç Samet?
1.80 var.
1.80 civarında değil mi? Maşallah. Vallahi biz dahi diyecek arkadaşlar bunlara. <laughs> Bizi geçtiler. Şöyle 1.80'lik bir adamdan en iyimizi düşünün arkadaşlar. Bin kere maşallah var. Aferin benim oğluma. Bırakabilirsin Samuş. Heh, koş. Koş lan hançer. Bak. <laughs> Hançer'in şu suratının karalığı beni meşk ediyor arkadaşlar. Beni sevindiriyor bu suratının karalığı. Çok seviyorum o karalığı arkadaşlar. Babuş. Gel gel, orada arılar var. Gel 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 gel. Gel bu tarafa gel. Gel. Gel.
Tatar. Ne buldun lan? Tatar'ı da bir kaldır bakayım Samet. Bir de Tatar'a bakalım. Şöyle geçelim de güneş arkamızda kalsın. Oo, maşallah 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 maşallah. <laughs> Tamam. Dünkü tavuk suyumuz vardı ya arkadaşlar artan. Onları yediler maşallah. Tospik, panzer onlar da yedi. Fazlasıyla arttıydı zaten. Bu arada yeni köpeğimizde biraz kilo alma durumu gördüm ben. Nasip olur da olursa onu da yine göstereceğim. Lan nereye gittiniz? Bak hiç boğazlar duruyor mu ki? Karnınız şişti. Geçen tohmaladınız biliyorsunuz değil mi? Ha? Geçen nefes alamadınız biliyorsunuz değil mi? Ye ye ye. <laughs> Yiyin oğlum yiyin. Ya, can boğazdan gelir yiyin. <laughs> Vallahi. Tospik. Bunlar seni geçecek kızım, nasıl olacak bu iş ya? Hepsi büyüyor, sen küçük kalın, bu nasıl iş ki? He? Tospik. <laughs> Tospik'in de şeyleri arkadaşlar kafası mafası yerine oturdu yani, büyüdü. Baya baya kendine geldi yani arkadaşlar. Değil mi kızım? Aferin benim kızıma. Deli kız. Deli kız. Deli kızın şöyle ah bir yan dönsen de şöyle çeksem kızım. Bakın arkadaşlar şeyleri tüy bağladı. İnşallah yavruyu tuttu herhalde. Öyle gözüküyor. Göğüsleri tüy bağladı. Gel gel gel. Hatta bu videomuzda şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ben merak ediyorum bunu. Kaç kişi hançerci, kaç kişi Tatarcı, Karaca'yı katmayalım. Hançer ve Tatar arasında bir oylama yapalım arkadaşlar. Kaç kişi hançeri seviyor, kaç kişi Tatar'ı seviyor. Şöylece hançer sağdaki kara kafalı olan arkadaşlar. Diğer boz da Tatar olan, bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Bakın arkadaşlar yemek yerken bakın karınlarını nasıl içine çekiyorlar. Bu esnada da kaburgaları gözüküyor. Normalde bu yok yani bakın. Aslan gibiler maşallah. Bin kere maşallah. Boş. Hançer. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben kendi şahsi fikrimi söyleyeyim. Ben kurtbağından dolayı hançeri tutuyorum. <laughs> Hani hepsini seviyorum da sadece kurtbağının hakiki oğlu olarak onu tutuyorum yani. İnşallah onun soyunu yürüteceğiz. Bu da Karaca'mız arkadaşlar. Karaca tabii ki erkeklere göre bir tık daha hani kendi çapında büyük ama erkeklere göre bir tık daha ufak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim.
Tatar. <laughs> Kuş yuvası mı yapacaksın lan? Onlarla? Ha? Yuva mı yapacaksın? <laughs> Va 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 va. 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 Karaca sen onu alırsın. Al kızım. <laughs> Ulan. Lan bak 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 bak. Annen geldi, annen geldi, annen, annen, annen. Annen geldi, dürzü. Arkadaşlar burada deminden Tatar'ın ağzında şey vardı ya. Onu paylaşamadılar. <laughs> Ben de tam şu aradaydım. Yine yetiştim bu dürzülere. Bunların bak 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 bak. Şundaki şeye hırsa bak arkadaşlar, bakın. Tatar da iyi de yani. Tatar'a kötü demiyorum yani. Sadece hançerdeki hırsa bakın ya. Böyle bir şey var mı? Dürzü bir daha geliyor, bir daha çöküyor. <laughs> Ana. <laughs> Vay dürzüler vay. Vay dürzüler vay. Samet gel gel dayım gel, bu dürzüler biz şunları bir toplayalım gel. Arkadaşlar şunları toplayalım dedim. Ayarlayacaktık. Bir de baktım ki hançerle Tatar dalaşıyor. Vallahi bu videoda hançer ve Tatarcı dedim ya. Dürzüler bir de kavga ettiler yani, sanki beni beğensin der gibi. Şimdi Samoş bunları yavaş yavaş içeriye al dayım. Yerlerine koy. Sırasıyla. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım, gel. Heh. Gel, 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 gel. Tamam, onu da koy. Aferin. Karaca gel kızım. Karaca'nın kuyruğa bak bin kere maşallah. Gel, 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 gel. Hoppa. Sen de gir. Tamam. Şu kapılarını da örtelim. Evet arkadaşlar, bu yavrularımızın gelişimini bir göstereyim dedim. Gerçekten tüy yapılar bin kere maşallah. Bu arada maşallahları da alalım arkadaşlar. Biliyorsunuz çok kötü oluyor bu göz muhabbeti. Hani emeğimizi ziyan etmeyelim. Değil mi kız? Gel kız. Hadi bakayım videoyu kapanış yap bakayım. Kuyruğuyla bay bay yapıyor bak. <laughs> Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.